Yine geçti kış. Baharsız bir yaza hazırlıksız yakalandık. Olsun. Zaten neye ne kadar hazır olabilir ki insan? Size de komik gelmiyor mu ölümün olduğu yerde zaman? İç sesimi ilk altı yaşımda duydum. Olacaklardan bahsetti biraz. Çocuktum. Ciddiye almadım. Dünyayı heceleyerek okuduğum kitaplardan, tasolarımdan, kardeşlerimden ve babamın mesaiden geç gelmelerinden ibaret sanıyordum bütün şuursuzluğumla. İç sesim ilk inanma diye bağırmıştı bana. Gördüklerine inanma, göreceklerine inanma, yaşadıklarına inanma, yaşayacaklarına inanma. İnanmayıp ona, mutlak bir inançla oyuncaklarıma sarıldım. İç sesim ilk altı yaşımda bağırdı bana. Annemin bağırmalarından sandım. Sarıldığımda geçenlerden. Değilmiş. Ya da yanlış sarıldım. Bir arkadaşa bakıp çıkacağım deseydim keşke. Dünya mı büyük Elbistan mı sorusunu cevaplayamayıp yardım istediğim herkesin başından savdığını anladığımda el sallayıp kalanlara bir kuş yuvasına tırmanıp bulut olsaydım zamanla. Keşke. Ellerimi dizlerimin üzerinde unutup Freudyen yaramazlıkları hışımla aklımdan çıkarmaya çalıştığım Kur'an kurslarından çabuk vazgeçtim. Kimse de ısrar etmedi kal diye. Atlar hayal ettim ben de. Kırlarda tren uğurladım. Akşamları sıkı sıkı yumdum gözlerimi. İki oda bir salon, banyosu ve tuvaleti dışarıda. Kapı önünü yaz akşamları lastik çoraplı teyzelerin ve iri balgamlı amcaların işgal ettiği kerpiç evde. Bir yönüyle en güzel çağlarını yaşadım ömrümün. Bir yanımla da hep fazlaydım. Çünkü hep bir şey eksikti. Bunun bilinciyle ev oturmalarına ve teravih partilerine gitmedim de iri kuşlar düşledim ray üstlerinde pike yapan. Sırtlarında ben çocuk. O sıralarda Tanrım, düğmemden kapatıp beni, fişimi çekmeyi unuttular. O yüzden küçük kırmızı ışığım hep yanık. O yüzden durduğum yerde elektriğe kestim. Budur sebebi hikmeti öfkemin. O aralarda Tanrım, kendimden tren yapardım, kardeşlerimden ray.
Aralarındaki boşlukta annem babama bağırırken mütemadiyen, çıldırmış bir kondüktör evimizi basardı. O aralarda Tanrım, en çok o aralar dua ederdim sana. Çok sonra anladım katında işlerin öyle yürümediğini. O zamanlarda Tanrım, ağrıtan bir yük gibiydim çığlıkların arasında. Derken iç sesim yetişti. Tam altı yaşındaydım. Olacaklardan bahsetti biraz. Çocuktum, ciddiye almadım hayatı. Neyse, bunlardan bahsetmiştim. Geçelim. Büyüdükçe şaşırdım karşıma çıkan her şeye. Her insanda biraz daha hayal kırıklığına uğradım. Uzun kış geceleri büzüldüğüm yer yatağında kurduğum bütün hayaller tek tek elimde patladı. Kadermiş, sonradan öğrendim. Değişmezmiş olacaklar. İsyan etmiyorum haşa. Sakın yanlış anlama. İsyan etmiyorum valla. Anladım anlayacağımı. İsyan etmiyorum tamam da. Olmadı be Tanrım. Sen de beni anla. Çocukluğumla bu yaşımın arası sıkıcı bir fragman sanki. Filmi anlayamayacak herkesin soyut ödüllere boğduğu. Oysa elimde ertelenmiş hevesler ve özlemden başka bir şey yok. Ne de çabuk geçti her şey. Tanrım, rica etsem bir çocukluk ömür daha ayarlayabilir miyiz bana?